Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kablosuz mikrofon aldık. Kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Bundan sonraki videolarımızda bu kablosuz mikrofonu kullanacağız. Aras Kargo'dan geldi arkadaşlar ürünümüz. 100 TL değerinde ve üzerine alışveriş yaptığınızda firma kargo ücretini ödüyor otomatik olarak. Biz Instagram'dan yazdık. Merter Elektronik'e teşekkür ediyoruz. 1984'ten bu yana birçok elektronik alanında ihracatçı olarak yurt dışına ürünler getirtmekte. Biz ilk başta baktığımızda birçok internet sitesi falan vardı. Şu an elinde tutmuş olduğum ürünü satan fiyatlar da farklıydı. Acaba bu çok ucuza satıyor yoksa dolandırıcı mı falan mı diye bir güvenememiştik. Ama aldık, gerçekten sapasağlam. Aynı zamanda arka tarafında da göreceksin, ihracatçı distribütörü olmakta. İşte gelir gelmez hemen açtık kutusunu. İçerisinden bir tane hediye ürün çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ekran koruyucu. Firmaya teşekkür ediyoruz. Merter Elektronik bu şekilde bir kutudan çıktı. Ambalajı gayet sağlam. Hiçbir şekilde kutuda zarar ziyan yoktu. Gayet güzel paketlenmiş bir ürün. Siz de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Onda hiçbir sıkıntı ve şüpheniz olmasın. Aynı zamanda Magic Voice diye yazdığınızda Merter Elektronik'e girdiğinizde envai çeşit ürünlerini görebilirsiniz. Biz tek mikrofonlu tek alıcılı olanını tercih ettik. Çünkü bizim bir tane ihtiyacımız vardı. Tekli olanların rengi arkadaşlar bu şekilde krem renkli olmakta. Krem artık ne diyorsunuz? Artık sarı yavru ağzı mı diyorsunuz bilmiyorum rengini. Diğeri ise siyah renkli olmakta. İki çiftli olan. İstiyorsanız siz bunu bantla sarıp siyaha da çevirebilirsiniz. Size kalmış. Kutuyu açıyoruz. Şöyle gayet basit bir kitapçığı çıkıyor. Plastik çıkıyor. Bunu mikrofon alt kısmına takıyorsunuz. Yani mikrofonla röportaj yaparken masaya koyduğunuzda masadaki titreşimleri almasın diye biraz yüksekte durmasın ve absorbe etsin diye plastik bir parça. Bu parça şu an internet sitesinde az önce bakarken karşılaştım. 4 TL'ye satıyorlar. Evet, alıcımız bu arkadaşlar. Anteni burada. Arka tarafta açma kapama düğmesi var ve frekansları birbirine eşitleme yeri var. Yaklaşık bir saat gibi şarjda duruyor. Ben az bir şarj ettim. Bir saat gibi şarjla 6 saat kadar bununla çekim yapabiliyorsunuz. Sünger çıktı içerisinden. İhtiyacınız olabilir, basit gibi görünen ama gerçekten dış ortamlarda bizim gibi vlog çekiyorsanız mikrofon süngeri gerçekten o hışırtılı uğultuları büyük oranda kesiyor. Bizim videolarımızı izlediyseniz dış çekimlerde şöyle bir şey çıktı. Göreceksiniz. Bunda ne olduğunu bilmiyorum, anlayamadım. Şöyle bir kablo. Bu kablosuz alıcıyı şarj etmek için. Eğer powerbank'ınız veya normal USB'li jacklı girişli bir telefonunuz varsa onun şeyleriyle aynısı. Ondan da kullanabilirsiniz. İçerisinden şöyle hediye pil çıkıyor. Evet, yanlış duymadınız. Şöyle biz şunu kendimiz aldık arkadaşlar. Biraz sonra yakından göstereceğim. Bu çok dandikti. Ankara Konya Sokak'tan aldık. Çok dandikti. 5 TL'ye aldık. Aldığımızda pişman olduk. Mikrofonumuz. Arkadaşlar süngeri gayet güzel. Hiçbir şekilde zarar görmüyor. Yani kutunun dış tarafı darbe alsa bile hiçbir şekilde içerisindeki malzemelere bir zarar gelmiyor. Gayet güzel paketlenmiş, kutulanmış bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Mikrofonumuzun hemen iki tane kalem pille çalışıyor. Bu pillerle yaklaşık dediklerine göre, testlerine göre yaklaşık 10 saat kadar iki tane kalem pille 10 saat kadar konuşma yapabiliyorsun ama bunda da 6 saat muhtemelen ikisi aynı anda ortalayacaktır veya açık olmasıyla birlikte 10 saat diye geçmekte. Mikrofonun ağırlığı 350 gram diye söyleniyor. Şunun ağırlığı ne kadar bilmiyorum ama bu da 30 gram falan varsa 380 gram, 75 gram artık bayağı bir var. Açtık biz burayı, çevirdik. Burada piller var. Pilleri takıyorsunuz. İki tane kalem pil girişi var. Arka tarafta ise bir nokta var. Bu nokta ne işe yarıyor diye soracak olursanız mikrofonumuzun şu üst düğmesini açıyoruz. Siz yan taraftaki ekrandan daha rahat göreceksiniz. Bakın şu an ışıkları yandı. Şu an mikrofon çalışır durumda. Eğer röportaj yaparken de burayı kimseye bastırmayın. Yanlışlıkla kapatabilirler. Bazen benim başıma öyle bir şey gelmişti. Bir önceki mikrofonda o yüzden bantlamıştım oynamasınlar diye. Evet. Burayı açtıktan sonra bu alt kısımdaki bir düğme var. Şuranın içerisinde. Bu frekansları eşitlemek için. Yani bu alıcının frekansını. Bunun da düğmesi var burada. Açıyoruz. Bakın şu an ışığı yandı. İkisininki yandı. Ben şimdi buraya bastıkça gördünüz mü? Frekans değişiyor ve şu an birbirine uyumlu hale geliyor. Yani birden fazla alıcının olduğu bir yerde veya birçok televizyon kanalı olabilir, birçok kablosuz şekilde kullanılan yerlerde frekanslarınızı bu şekilde değiştiriyorsunuz. Başkasına karışmamış oluyor. Bu şekilde de sağlam bir ses kaydı almış oluyorsunuz. Peki bunu nasıl kapatıyoruz diye soracak olursanız ben bilmiyordum. Daha önce kullanan arkadaşlara <laughs> yorum attım. Oradan dönüş yaptılar. Bunu uzunca bir süre bastığınızda arkadaşlar direkt kapanıyormuş. Uzun kısa bir süre bastığınızda ise açılıyor. Hemen yanında şarj şeyi var. Bir saatte zaten doluyor. Dolduğunda da kırmızı yeşile dönmüş oluyor. Oradan da bu aparatın dolduğunu anlayabiliyorsunuz. Powerbank'ın giriş kısmını buna taktığınız zaman gayet rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Zaten USB 5 voltla şarj edebilirsiniz diye üzerinde kısacık bir not var. 6,5 jacklık girişi 3.5'a dönüştürdüğümüzde ne gibi sorunla karşılaştık? Altın uçlu jack ne gibi avantajlar sağlıyor? Hızlıca bir bakalım nelerle karşılaşmışız.
Arkadaşlar videomuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz diyorum. 2 ay gibi bir aradan sonra bir araya bazı işler de girdiği için videoyu parça parça çekiyorum. Magic Voice kablosuz mikrofonumuzu sipariş ettik, geldi ama kameramıza takmak için şöyle bir uç almıştık. Daha önceki denemelerimizde dip ses yapıyordu. Bunun nedenini de diğer kullanan arkadaşlara sorduk. Şöyle metal uçlu kaliteli bir ürün almanız gerekiyor. Bunu takıyoruz. Ucuna da vericiyi taktığımızda bir müddet sonra kameramızın aşağı doğru sarkmasına neden oluyor. Yani kameraya zarar vereceğinden dolayı alacak arkadaşlarımız bizimki gibi kablolu bir çevirici almasını öneriyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Altın uçlu çektik. Ve şunu da şöyle taktım yan tarafına çünkü alttan da tripodu takacağım için mecburen durması gerekiyor. Aşağı doğru sarkmaması gerekiyor çıkmaması için. Böyle bir ayarlama yaptık. Taktık. Direkt oturuyor zaten. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar uç kısmı tek çentikli. Şuradan da çıkartayım. Kabloyu kameraya taktık. Kamera test kayıtlarını biraz sonra göstereceğim. Bakın 6.5'u 3'e çeviriyor. Altın uçlu. Şöyle çevireyim daha net göreceksiniz. Vericimiz gayet işe yarıyor arkadaşlar. Evin içerisinde şu an karantina günlerinde olduğu için dışarıda çekim yapamıyorum ama diğer odaya bile gittiğimizde sesimizi net net kaydediyor. Bunu buna takıyoruz. Bunun yerine eğer şunu takmış olsaydınız onu da şöyle göstereyim uygulamalı olarak. Tabi bu dandik, siz bunun metalini almış olacaksınız. Bunu buraya taktığımızda bir müddet sonra taktığımızda bu ağırlık verecek aşağı doğru ve kameramızın jack kısmına zarar verecek. O yüzden böyle kablolu bir ürün almanızı daha önce kullanan arkadaşlarımız önermişlerdi. Biz de bu öneri doğrultusunda böyle bir kablo aradık. İnternette bulduk. Her yerde de yok. Ben bunların bütün bilgilerini videonun açıklama kısmında bulunan web sitemizde link olacak. O linkte paylaşacağım detayları, fotoğraflarını, her şeyini yazacağım. Video çekerken, montajlarken eklemeye çalışırım. Oradan bütün detayları ulaşabilirsiniz. Sorularınızı videonun açıklama kısmına ekleyeceğim ve hemen şimdi testimize geçiyoruz. Şimdi deneme amaçlı konuşuyoruz. Alt tarafındaki plastiğinden tuttuk. Bir parazitlenme sorunu hala devam. Ama ben daha önce kayıtlarda buradan tutarak gitmiştim diğer odada. Hiçbir sorun olmamıştı.
Bakabiliriz.
Acaba senin orada elin değdiği için, temas ettiği için falan olabilir mi?
Bu da olabilir. Ona da bakarız.
Tamam, kaydı durduralım.
Başladı.
Evet, testteyiz. İlk önce kamerayı açtık. Ondan sonra uçları taktık. Kameranın ondan sonra alıcı ve vericiyi taktık ve şu an kayda bakıyoruz. Kayda geç. Deneme 1 2, deneme 1 2, deneme 1 2. Hadi şimdi tekrar bak. Ses 1 2 3 bakalım arkadaşlar, son dip ses sorununu çözebileceğiz mi? Belki senden kaynaklanıyor parazit.
Arkadaşlar test kaydımıza başlıyorum. Şu an mikrofonumuzu taktık, pillerimizi çalıştırdık. Evet, şu an sesimi çok net bir şekilde duyuyorsunuz. Biz diğer odalara gittik. Orada da aynı şekilde kamera buradayken diğer odalardan beri çok net bir şekilde aynı şu an işittiğiniz gibi duyabiliyorsunuz. Tek bir sıkıntı var. Çekimlerimizde şunu fark ettik. Kamerayı açmadan önce bu aparatlarını takıp kablolarını mablolarını açıp mikrofonu açıp ondan sonra kameranın düğmesine basıp kamerayı açmanız gerekiyor. Eğer kamerayı açıp arkasından bu soketleri taktığınız zaman dip ses sorunuyla karşılaşıyorsunuz. Aynı sorunu ben aksiyon kamerada da yaşamıştım. Oradan da bilgim ve deneyimim var. Evet, mikrofonun içerisinde bir tane sünger geldi hediye olarak. Dandik mandik ama rüzgarlı havalarda inanılmaz derecede işe yarıyor. Bizim daha önce kullanmış olduğumuz mikrofonlarımız var. Şöyle göstereyim. Bu aksiyon kamera için kullanmıştım. Ve bu da normal bu çekimlerde bugüne kadar kullanmıştım. Yaklaşık 6-7 aydır. Bunun ucunda şöyle göstereyim. İki tane çentikli stereo diyor geçiyor. Şimdi bunun mikrofon süngerini alıp buna takacağım. Bundan sonra bu süngeri burada kullanmış olacağım. Evet, aklınıza takılan sorularınız varsa YouTube'daki videonun açıklama kısmına, web sitemize sorabilirsiniz. Sosyal medyadan bizlere ulaşabilirsiniz. Mikrofonumuz bu şekilde arkadaşlar. 200 liraya bunu mal ettik. Bu şeyin fiyatını hatırlamıyorum. Birkaç parça daha ürün almıştım. Onu da web sitemde yazacağım. Oradan bakabilirsiniz sipariş vermek isteyenlerin nereden vereceklerine. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.